Sesli kitap dinlemeye hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Adem beşinci Bölüm. Ramazan'dı. Kızın hayatının dönüm noktalarının yaşandığı zamanlar. Geriye dönüp baktığında Ramazan ayında doğmuştu. İkinci doğumunu yine bir Ramazan'da yaşamıştı. Ve yasal olarak yine bir Ramazan'da evlenmiş ve yine bir Ramazan'da dul kalmıştı. Babam, sanırım cenaze kaldırılmış olmalı. Ailesine ulaştırırsanız da dualarına katsalar. Hatim okudum beyefendi için. Kime kızım? Hani işte... Ha, aklına gelmişti adamın. Kimden bahsettiği. Fatma konuyu bilmediği için konuşmadı devamını. Kime? Diye sordu hemen Fatma. Bana iyiliği dokunan biri vardı. Vefat etmiş de onun için hatim okudum diye açıkladı genç kız. Allah rahmet eylesin diye dua etti kız. Ailesiyle görüşmem sıkıntılı olacak sanırım derken baktı ihtiyar adama. Olmaz kızım diye cevap verdi adam. Ramazan'da bizimlesin ama değil mi? Aslında bir an önce gitsem diye düşünüyorum. Yok yok, kal sen. Hem Hatice annen seni asla bırakmaz. Ramazan'da kal, bayramdan sonra gidersin. Nasip diye cevap verdi genç kız. Londra'da Müslümanların ortak yaptıkları bir iftar varmış. Oldu mu bu sene? Oldu. Çok da kalabalıktı. Orada geçirdiğim Ramazanların en güzel yanlarından biri o iftarlar. Yarın da bizim meydanda var iftar. Gideriz değil mi Meryem? Gidelim. Çok sevinirim. Babam, hala ders veriyor musun üniversitede?
Veriyorum. Hatta bir gün benim dersime katılır mısın? Kendini anlatsan. Çok sevinirim. Bir şey soracağım. Hani Kabe'de eğitim alıyorsunuz ya, gittiğimde görmüştüm. Haremde içeride ders yapan gruplar oluyordu. Sen de orada mı ders aldın? Orada, orada ders alıyoruz zaten. Kabe'den daha iyi okul mu var? Gürültü olmuyor mu? Yo, varsa da ders içinde fark etmiyoruz. Peki nerede kalıyordun? Evimiz vardı ama genelde Kabe'de kalıyorduk. Orada talim yapıp sonra da uyumak çok güzel. Evet, gittiğimizde görmüştük. Orada kalırsak daha fazla zaman orada geçiyordu. Zaten gece namazına kalkıyorduk. Orada kalınca daha iyi oluyordu. Ama tabii bazen illa da eve gitmemiz gerekiyordu. Bu işi de sıraya koymuştuk ama kimse eve gitmek istemediği için yaptık bunu. Kabe'yi ilk gördüğünde ne yaptın? Korktum. Nasıl? Aslında ardında olan otelden korktum. O otel bana Uhud Savaşı'nı hatırlatmıştı, dedi düşünceli bir şekilde başını sallayarak Mehmet Hoca. Uhud Savaşı'nda Müslümanların mağlubiyet sebebi Ali İmran Suresi yüz elli iki ve yüz altmış beşinci ayetlerde işaret edildiği gibi okçuların mevzilerini terk etmeleridir. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın emrine muhalefet birden savaşın seyrini değiştirmiştir. Bununla beraber bu mağlubiyete hikmet noktasından baktığımızda karşımızda şu ayeti kerime çıkıyor. Eğer size bir yara dokunduysa o topluluğa da benzeri bir yara dokunmuştu. O günler onları biz insanlar arasında çevirip dururuz. Kah bir kavme, kah ötekine galibiyet veririz. Bazen bir topluma iyi veya kötü günler gösteririz. Bazen ötekine. Allah inananları ortaya çıkarmak, sizden şehitler edinmek için zamanı kah lehinize, kah aleyhinize çevirmektedir. Allah zalimleri sevmez. Bu ayette buyurulduğu gibi Allah Müslümanların ihlasını ve samimiyetini ölçmek, müminlerden Hazreti Hamza radıyallahu anh ve Musab bin Umeyr radıyallahu anh gibi güzide sahabeleri şehadet mertebesine eriştirmek ve bilemeyeceğimiz binlerce hikmetlerden dolayı mağlubiyet vermiştir.
Uhud günü Müslümanların tarihlerinde en acı günlerden biri olarak yerini alır ve bir dönüm noktası olur. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem o gün için Allah bize fetih nasip edinceye kadar putperestler bizi bir daha bunun gibi bir musibete uğratamayacaklar der. Uhud'da Müslümanların yaşadığı bu acı ve yenilginin hikmetine gelince, bu sayede sahabiler Hazreti Peygamber'e itaatsizliğe alışma tehlikesinden korunmuş, artık onun sözünden bir adım bile dışarı çıkılmaması gerektiğini anlamıştır. İkinci olarak Müslüman olmanın bu dünyada her zaman başarıya garanti etmediğini görüp, hayatı yaratılışı ve kul Allah ilişkisi doğru perspektife oturtmuştur. Üçüncü olarak ise arkadan gelecek Müslüman nesiller hem yaşayacakları mağlubiyetlere karşı peşin bir teselliye sahip kılınmış ve sahabiler bile yenilmişti argümanını kazanmış ve en önemlisi mağlubiyet karşısında ne yapılması gerektiğinin dersini ve ölçüsünü en üst düzeyden doğrudan Allah'ın elçisi ve onun ashabı üzerinden almıştır. Ve Uhud sayesinde gerçek Müslümanlarla münafıklar birbirinden ayrılmıştır. Ertesi gün Müslümanlara psikolojik üstünlüğü yeniden kazandıran ve Uhud'u onlar için stratejik yani kalıcı sonuçları olan gerçek bir yenilgi olmaktan çıkarıp taktik bir mağlubiyete dönüştüren yeni bir gelişme yaşanır. Hamraul Esed seferi Hazreti Muhammed'in çağrısıyla bir gün önce Uhud'a katılmış olan herkes yeniden toplanır. Ağır yaralılar bile geri kalmaz. Toplanan altı yüzü aşkın sahabenin içinde ağır ve hafif fakat yarası olmayan hiç kimse yoktur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dört yerinden yaralıdır. Abdurrahman bin Avf gibi yirmi dört yerinden yaralı olanlar da vardır. Ama herkes gönüllü olarak gelir ve yeniden savaş safına girer. Uhud'dan en fazla yarayla ayrılmış olan muhacir sahabilerden Abdurrahman bin Avf seneler sonra genç Müslümanlardan birine Uhud Savaşı'nı anlatırken Ali İmran suresinin yüz yirminci ayetinden sonrasını oku. Bizimle Uhud'da bulunmuş gibi olursun diyecektir. Kur'an Ali İmran'ın yüz yirmi birinci ayetinden itibaren tam altmış ayet boyunca Uhud'u anlatmaktadır. Ve bu somut durum Uhud'un alemlerin Rabbi katındaki yerini, değerini ortaya koyan en net ölçüdür.
Tabii ben Kabe'yi ilk gördüğümde ne Uhud Savaşı'nı bilirdim ne de sonrasını. Uhud'un bir itaatsizlik ve yine Uhud'un yıkılıştan kalkış olduğunu sonradan öğrendim. Otel demek para demekti ve paranın Allah'ın mabedini gölgede bıraktı diye düşünmüş ve korkmuştum. Sonrasında otelin yıkılacağı günün geleceğinin hayalini kurmaya başladım. Ganimet için cepheyi bırakanlar savaş borusu öttüğünde düşünmeden koşacaklar. Bunun müjdesinin yine Uhud'da olduğunu öğrenip ümitle doldu. Bir de Halis bin Velid gibi Müslümanlara karşı savaşanların gün gelip İslam sancağı altında savaştığını öğretir. Ne güzel anlattın. Keşke burada kalsan sen ve anlatsan herkese öğrendiklerini. Ben yeter miyim buradaki Müslümanlara diye sordu şaşkınlıkla genç kız. Üstünlük takvadaydı. Meydandaki iftara gitmişlerdi beraber. Seviyordu genç kız hep bir ağızdan büyük emirle açılan ağızları. Kendi kültürüne tamamen yabancı bir olaydı bu. Onlarda da büyük yemekler düzenlenirdi ama iftarın manevi iklimi çok farklı olurdu. İngiltere'deyken birçok gayrimüslim arkadaşını iftarda ağırlamıştı. Hatta onlar da genç kızı iftara davet etmişlerdi. Mekke'den döndüğü ilk seneydi. Gurbet eldi Müslüman için kendi toprakları. Sıla hasretiyle yana yana oruç tutuyordu. Büyük iftar programları oluyordu Müslümanlar arasında. Her akşam bir sofraya davet ediliyordu. Ancak bir aradayken azalıyordu sıla hasreti. Ve en güzeli de mekanın içinde ezan okunarak orucun açılması olurdu. Bir gün arkadaşlarından biri de iftarı merak ettiğini söylemişti. Onu da davet etmişti. Beraberinde geldi. Yolda gelirken anlatmıştı iftarın ne olduğunu. Onları bekledi sabırla ve hiçbir şey yemedi. Ve ezanla beraber eline bardağı alırken Meryem'e bakmıştı. Meryem, ne diyeceğim su içerken? Genç kızın dudaklarının hareketini görmüş olmalıydı. Bismillahirrahmanirrahim. Hece hece söylemişti. Ve ardından da suyu içmişti. Hemen bir bardak daha doldurmuştu. Kafasına dikti bardağı. Birkaç yudum içince, e, şey, ilk koyduğunuz sudan var mı? Diye sormuştu. Anlamadım, dedi Meryem. İlk içtiği suyu, o nefisti. Gülümsemişti Meryem.
Sana öğrettiğim gibi mi içtin suyu? Hayır. Lezzet Allah'ın adı ile içmekte demişti. Arkadaşı genç kızı ertesi yıl evine iftara davet etmişti. O zaman duyduğu itirafa çok mutlu olduğunu hatırlıyordu. Arkadaşı o günden sonra içtiği tüm suları Allah'ın adı ile içtiğini söylemişti. Müslüman olmamıştı arkadaşı ama her daim sıkı dost olmuşlardı. Güzel gönlünü seviyordu Meryem onun. Teravih namazından sonra beraber eve dönüyorlardı. Yolda gelirken bunu anlattı yanındakilere. Komşular da onlarlaydı. Eve geldiklerinde çay demlediler yine. Meryem hala alışamamıştı çaya. Fatma bir bardak da ona koymuştu. Alışamadım mı kızım çaya ya? Alışamadım. İçiyorum ama alışamadım. Siz sütle içiyorsunuz değil mi çayı? Evet. Nasıl oluyor? Aslında mantık aynı. Sadece biz süt ekliyoruz. İstersen getirebilirim süt. Oo, yo yo hayır. Böyle de içerim. Ha, kızlar iftardayken Hatice Hanım aradı. Ömer illa da çıkmak istiyormuş. Eve gelecek değil mi baba? Tabii kızım, dedi adam. Yukarıdaki evde kalın, rahat edersiniz. Ben diye itiraz edecekti ki Meryem. İtiraz yok kızım. Siz orada kalın. Ömer de burada kalır. Bakıma ihtiyacı var zaten. Yataktan da pek çıkamaz. Gerçi dinlenir. Dinlenir biraz, çok yoruldu yıllardır. Onu bilmem ama annem havalara uçacak. Oğlu yanında olacak diye. Meryem, annemin göz bebeğidir oğlu. Dünya bir yana, oğlu bir yana. Deme kızım öyle, diyerek babası uyardı Fatma'yı. Ama öyle baba. Yani şimdi tek oğlan diye biraz üzerine fazla düşüyor olabilir. Bu doğru. Hem anneler erkek çocuklarına biraz fazla düşkün olur. Evet ya babacığım. Annemin oğlu şu. Kahkaha attı kız. Aman gerçi sorun değil. Bizim babamız var. Biraz daha sohbet ettikten sonra kızlar odalarına çekilmişlerdi. Fatma haklıydı aslında. Annesi pek düşkündü oğluna. Hep ona ait olsun diye düşünerek oğlunun istediği kızla değil, kendi istediği kızla evlenmesinde ısrarcı olmuştu. Hem oğlunun hem de evlendiği kızın hem de sevdiği kızın hayatını mahvetmişti. Ve sonuçta da torunlarının canına mal olmuştu. İlk Ali bir hastalık sonucu üç yaşında vefat etmişti. Her anne baba gibi evlatlarının ölümü genç çifti yıkmıştı.
Kısa süre sonra Hatice Hanım hamile olduğunu öğrendiğinde havalara uçmuş, tüm acısını doğacak olan bebeğine sarmıştı. Zeynepleri serin bir Ekim sabahında açmıştı gözlerini hayata. Mehmet Bey kızına çok sevdiği Hazreti Zeynep'in adını vermişti. Zeynep'ten iki yaş küçüktü Ömer. Ardından sekiz sene sonra Gülsüm, ondan sonra da Fatma doğmuştu. Doğduğu günden itibaren dinin ilmini vererek büyütmüşlerdi kızları gibi de oğullarını da. Ancak lise ikiye giderken ergenlikle birlikte oğulları da değişmeye başlamıştı. Mehmet Hoca ise görevlendirilmeyle İngiltere'ye gönderilmiş ve oğlunun ona en fazla ihtiyaç duyduğu zamanda yanında olamamıştı. Avrupa'da görevliydi ve kendini oradaki insanların kurtuluşuna adamıştı. Bir gün okuduğu bir kitapta şöyle bir ifadeye rast geldiğinde sanki dünyası başına yıkılmıştı. Biz öldüğümüzde hesap gününde Allah önce evlatlarımızın hesabını soracak bize. Titremişti bu ifadeyle. Oğlunu ve kızlarını eşine bırakmış, kendini dünyayı kurtarmaya adamıştı. Evlatları nasıl durumdaydı acaba? Kısa dönemlerde gidip geliyor, her şey normal gibi görünüyordu ama oğlundaki değişimin de farkındaydı. Hemen yurda dönmek istediğini söyledi. Bir baba olarak, özellikle erkek çocuğunun rol modeli babası olarak evlatlarının yanında olmalıydı. Ülkeye döndükten çok kısa bir süre sonra ki oğlu artık üniversiteye gidecekti ve giderkenki oğlu Ömer değildi bulduğu delikanlı. Yüreğine bıçak saplanmıştı oğlunun alkol koktuğunu fark ettiğinde. Karşısına alıp konuşmuştu ve hatta alkollü bir anda ona tokat bile atmıştı. Adım adım giden bir oğlu vardı artık. Karısına neden bana demedin diye hesap sormaya kalkmış ama sonra kadıncağızı dört çocukla sadece anne olarak değil baba olarak da çocuklarının başına bırakmaya aslında hakkı olmadığını hatırlamış ve eşinden günlerce affını istemişti. Ömer o günden sonra babasına ne kadar yaklaşmaya çalışsa da kaçmıştı. Oğlu çok başarılıydı. Ülkenin en güzel lisesinde okumuş, sonrasında da yine en güzel tıp fakültesinden doktor olarak mezun olmuştu. Annesi ve kız kardeşleri hayatında varken babası ne kadar yaklaşırsa yaklaşsın hep ona uzaktı. İlahiyat profesörünün alkol kullanan ve belki de zina yapan oğluydu o. Hatice Hanım ise oğlunun kurtuluşunun dindar bir kız olduğunu düşünüyordu. Öğrencilerinden hafız olan Leyla'yı almak istedi oğluna. Ayak diredi Ömer. Hatta ilk defa o zaman babasından destek istemişti. Ama babası da kendisinin yapamadığını, elin kızının vermesinin mümkün olacağını düşünerek oğluna destek olmamıştı yeteri kadar. Ancak Ancak eşine elin kızının başını yakma demişti sadece. Kız iyiydi, güzeldi, edepli ve ahlaklıydı ve en önemlisi dindar bir kızdı. İyi de bizimki değil diyememişti adam. Oğlunun bir sevgilisi olduğunu da öğrenmişti bu arada. Bencilce düşünerek Leyla'yı yaktı Mehmet Bey. Sesini çıkarmayarak yaptı maalesef bunu. Oğlunun olmaz demesini aldırmayarak yaptı hem de. Kendi evladının iki dünyasını bu kız kurtarırdı. Öyle düşünüyordu. Evlendi Ömer Leyla ile. Muhteşem bir düğün yaptı. Kur'an tilavetiyle olan düğün gecesi karısının yanına girerken oğlunun içkili olduğunu anladığında hata yaptığının farkına vardı. O gece sabaha kadar ağladı ve dua etti. Affını istedi ama asıl affı Leyla'dan istemeliydi. Zira oğlu eşinin yanına girdikten bir saat sonra çıkıp gitmişti. Leyla gelin onlara kız evlat olmuştu. Ama asla oğullarına eş olmamıştı. Karısı ailesiyle yan yana dairede yaşarken Ömer kendisine sevgilisiyle yaşayacağı bir ev açmıştı. Herkes kendi dünyasında yaşasın demişti. Ve iki ay kadar sonra Leyla'nın hamile olduğunu öğrendiklerinde ise bir yanı çok sevinirken bir yanı ağlamıştı. O nasıl evladını bıraktıysa Ömer de onu bırakırdı. Zaten yoktu yanında. Ama hamilelik haberiyle Ömer daha bir eve gelmeye başlamıştı. Bebek onu bir nebze de olsa değiştirmişti. Oğlu doğduğunda da onu çok sevmişti. Hemen hemen her gün oğlu için eve geliyordu. Leyla ise yokmuş gibi davranıyordu. O kadınla ayrılmış, onun yerine başkası geçmişti. Ve karısı bu sefer haklı çıkmıştı. Mehmet Bey ona çocuk başkasını seviyor, zorlama başkasıyla evlenmesi için dediğinde kadın, sevseydi evlenmeyi kabul etmezdi demişti. Haklı çıkmıştı. Aralarındaki aşk değildi. Baba oğlun arasındaki en büyük kavgalar da bu zaman başlamıştı. Evine ve eşine sahip olmasını, o hayatını bırakmasını söylüyordu babası. Evdekilere yazıktı ve bunu yapmamalıydı. Ama Ömer asla bunu duymuyordu. Ve arada uzmanlığı da bitirmişti. Gayet de başarılı bir doktordu. Meryem'in geldiği seneydi. Leyla artık boşanmak istediğini söylemişti. Artık tahammülü kalmamıştı. Oğlu için bile o adama katlanamayacaktı. Öyle de yaptı. Ama Leyla onların kızıydı. Onunla bağlarını hiç koparmamıştı genç kadın. Ancak Bir gün benden ne istediniz de başımı yaktınız diye sormuştu. Herkes evladı için en iyisini ararken kendi kötüleri için elin iyilerinin başını yakıyorlardı. Bu reva mıydı? Ama olan olmuştu. Yapacak bir şey yoktu. Bir gün bir kış günüydü. Ömer oğlunu almış ve onunla sinemaya gitmeye karar vermişti. Yanında ise beraber yaşadığı kadınla birlikte sinemaya gitmek için alışveriş merkezine gitmişlerdi. Seansın başlamasını beklerken masalarına gelen doktor arkadaşları ile konuşurken çocuk korkulukların üzerine tırmanmıştı ve bir an dalgınlıkla çocuk oradan düşmüştü. Hareketli bir çocuktu. Yerinde duramazdı. Yine duramamıştı ve düşmüştü. Hemen müdahale etmişlerdi ve hastaneye götürülmüştü. Ömer kendinde değildi adeta. Hastaneye gelen beraber yaşadığı kadına saldırmıştı. O kadınla çocuğun düşmesi arasında ne bağlantı vardı bilemediler hiçbir zaman. Minik Mehmet cennet kuşu olup uçup gitmişti. Her türlü halini tahammül eden babası da Ömer'i torununun ölümü konusunda affetmemişti. Babasına yalvarmıştı ilk defa. Af dilemişti. Ömer babasından tüm yaptıkları için, hatta Leyla'dan bile. Ama o kapı o affa kapanmıştı. Leyla boşandıktan kısa bir süre sonra evlenmişti ve mutlu bir evliliği vardı artık. Çok çekmişti, çok sabretmişti. Şimdiki eşi çok iyi bir adamdı. Mehmet Bey ve Hatice Hanım'a hürmeti de sonsuzdu. Kendi oğullarından görmedikleri hürmeti ondan gördüklerini bile söyleyebilirlerdi. Mum dibine ışık vermez sözünü yaşamışlardı. Ancak emindi Mehmet Hoca. O evlatlarını Allah'a anlatmıştı. Onlar sallanır ama yıkılmazlardı. Her daim kendi affını isterken Allah'tan evladını da geri istemişti. Ömer'in oğlundan sonra tüm hayatı değişmişti. Kaza olduğunda da ailesiyle Ramazan geçirmek üzere geliyordu. Uzun zaman olmuştu artık kendisini affeden babasıyla aile olmaya çalışacaktı. Ancak gelirken kaza yapmıştı. Kalçasında kırıkla atlatmıştı arkadaşının öldüğü kazayı ve yarın uzun zamandan sonra evine geliyordu. Sahurdan sonra namaza gidip geri gelmemişti Mehmet Hoca. Bugün oğlunu alıp yıllar sonra eve getirecekti. Heyecanlıydı. Onu affetmek için bir ricası olmuştu. Oğluna ve babasını geri çevirmemişti. Şimdi artık ondan bir şey istemeyecekti. Oğlu ile kaybettikleri zamanı en azından oğlu iyileşene kadar yaşayacaklardı. Oğlunun liseye gittiği yıllara geri dönmeyi düşünüyordu. O yılları çok özlüyordu. Selam vererek girdi hastane odasına. Hazırlanmış bekliyorlardı adamı.
Ee, siz hazırsınız bakıyorum, dedi yaşlı adam. Evimi özledim baba. O kadar yolu hastane odasında yatmak için gelmedim ki ben, dedi Ömer. O zaman gidelim evimize, derken adam getirdi tekerlekli sandalyeye oturmasına yardım etti görevliyle. Baba, önce Hilmi'nin evine gitsek, dedi Ömer. Gidelim. Sonra gidersiniz. Anne gidelim. Aklım onlarda inan. Hastaneden çıkınca Hilmi'nin evine gittiler. Hilmi ile aslında yeni tanışmışlardı. Etiyopya'da tanıştılar. Elçilik görevlisiydi Hilmi. İstanbul'a gelirken beraber gelmişlerdi sadece. Pek tanışıklıkları yoktu ama bu kazayı beraber geçirmelerine karar verilmişti. Demek ki Allah böyle dilemişti ve bir araya gelmişlerdi. Yolda gelirken evlatlarından bahsetmişti Hilmi. Ömer de oğlu aklına gele gele dinlemişti yol arkadaşını. O kaza olduğunda bile kızını anlatıyordu yol arkadaşına. Sözünü tamamlayamamıştı. Ailesine kavuşamamış ve kızlarının onu görünce nasıl boynuna atladığını görememişti. Adamın anlattıklarını acıyla hatırladı Ömer. Mehmet Hoca'nın okuduğu Yasin'i ruhuna bağışladılar. Artık aradan geçen yedi yıl sonra baba evine gitme zamanı gelmişti. Yaşanan onca şeyden sonra bambaşka bir adam olarak evine geri dönüyordu. O bambaşka adamı hastanede annesi görmüş ama inanamamıştı. Kocasına da söylenmişti. Sitem etmişti. Neden hiçbir şeyden haberi olmadan yıllarca yanmıştı bu kadın? Leyla'nın cezası mıydı yıllarca çektiği acı?
Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sesli kitabımızı dinlediğiniz için teşekkür ederiz.